Merhaba, DoktorOcta Tıbbi Bor Araştırma Merkezi'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere uzun zamandan beri yaptığımız bilimsel çalışmaların neticesinde elde ettiğimiz ve bütün lisans haklarıyla birlikte müsaadelerini aldığımız, ruhsatlandırdığımız ve özellikle iyi huylu prostat büyümesinde etkin olan Oktabor ürününü burada göstermek istiyorum. Oktabor, prostat büyümesine iyi gelen bir bor bileşiğiyle birlikte 11'e yakın özel bitkinin ekstresinin harmanlandığı bir üründür. Oktabor ürünü şu ana kadar hem hayvan deneylerinde, hem bilimsel klinik deneylerde, hem insan kullanıcılarında aşağı yukarı 5000 kişiye ulaştırıldı. Bu 5000 rakam bizim için çok kritik. Çünkü elde ettiğimiz sonuçlar ve dönüşler oldukça başarılı. Oktabor kullanan hastaların bize dönüşleri nasıl oldu? Bir, prostat büyümeleri durdu ve küçülmeye başladı. Prostat ebatlarındaki küçülme olağanüstü bir gelişmedir. Çünkü mevcut kimyasal ilaçlarla bunu başarmak oldukça zor. 2, PSA değerleri düştü hastalarımızın. 3, gece tuvalete çıkma sıklığı azaldı. 4, en önemlisi daha şiddetli işeyebilme yeteneği kazandılar. Bu onların prostat ebatlarında küçülmenin de bir ispatı olarak karşımıza geldi. Ve şunu gördük ki biz Oktabor kullanan hastalarımızın bize bu memnuniyetleri size bu videoyu hazırlayıp gönderme olanağını da bize sunmuş oldu. Öncelikle kullanıcılarına teşekkür ediyoruz. Ve sizlerin de Oktabor'la tanışmasını istiyoruz. Tabii Oktabor verirken hastalarımıza, eğer hastamızda prostat büyümesi haricinde prostatit de varsa, ki çoğu hastamızda bu kroniktir ve herhangi bir antibiyotik de çok kolay geçmez. Bu kez oraya bizim yine kendi geliştirdiğimiz, lisansladığımız özel bir bor bileşiği ihtiva eden beyaz propolis, zencefil, polen karışımlı bir ürün de beraberinde verdik. Borpolis. Çok önemli bir üründü Borpolis. Ne farkı var diğer propolislerden? Borpolis antioksidan değeri yükseltilmiş bir üründü. Yani propolis'te bu 15-13 bandındayken Borpolis'te 350. Bu kanıtlanmış ve belgelenmiştir. TÜBİTAK tarafından analiz yaptırılmış bir üründür Borpolis. Borpolis aynı zamanda bir KOSGEB projesinin ürünüdür. KOSGEB tarafından desteklenen bir proje ürünüdür. Ve o yüzden insanlara prostat tedavisinde kombine verdik. En başarılı olaraktan, prostat tedavisinde en başarılı olaraktan aldığımız sonuç ise bu iki ürünü kombine kullanan hastalarda olmuştur. Yani Oktabor'u suya katıp içirdik insanlara düzenli ve Borpolis'i 10-15 damla akşamüstleri yine suya katıp içirdik. Bu iki ürünün kombine kullanılması sonucunda da etkin çözüme ulaştık. Oktabor ve Borpolis birlikte Prostat ve prostatit tedavisinde oldukça başarılı bir ürün. Ne yapıyordu Oktabor ya da Borpolis beraber? Tekrar söyleyeyim. Hangi mekanizmayı çalıştırıyordu? Bir, bitkiler damarları ve kanalları açaraktan işeme kolaylaştırıyordu. İşeme şiddetini artırıcı diüretik bitki ekstreleri burada örneğini görüyorsunuz, yapıyorduk. İki, testosteron seviyelerini yükselterek cinsel gücü aktivasyonu da artıraraktan insanlarda tekrar baştan prostatın küçülmesini sağlıyordu. İşte bu laboratuvarda biz bunları yapıyoruz. Burada arkamda gördüğünüz reaktörde bu bitkilerin hepsini tek tek biz kendimiz ekstre ediyoruz. Yani özel bir yöntemle ekstrasyon yapıyoruz. Daha sonra bunlarda şurada gördüğünüz üzere yapılandırılmış su kullanıyoruz. İşte bizim teknolojimizin sırrı ve belki de dünyada benzerinin olmamasının sırrı, boru bu şekilde kullanan hiçbir teknoloji yok. Biz onu yapılandırılmış suyla hastalara sunduk. Yapılandırılmış suyun biliyorsunuz iletkenliği yüksek ve pH'sı yüksek bir sudur. Yani Oktabor çözeltisi aynı zamanda yüksek pH'lı bir destek ürünüdür. Oktabor kullanan, Borpolis kullanan hastaların enfeksiyona karşı mücadele etme gücü arttı, immün sistemi güçlendi, bağışıklık sistemi daha fazla güçlendi ve insanların hasta olma oranı azaldı. Gribal enfeksiyona bile yakalanan hasta sayımız oldukça az. O yüzden Oktabor ve birlikte Borpolis kombinasyonu hastalarımıza en çok önerdiğimiz, 40 yaş üstü bütün erkeklerin kullanması gerekli olduğunu düşündüğümüz yeni bir karışımdır. Oktabor Tarım Bakanlığı'nın onaylı ruhsatlı gıda takviyesidir. Bu hep soruluyor çünkü. Oktabor şu anda bizim internet sitemizde verdiğimiz gibi aynı zamanda yakında bütün Türkiye'deki eczanelerde sizlerle buluşacak.